altmış senedir bu işi yapıyoruz.
Evet.
Hiç özünden değişiklik yok. Aynı tatlı gibi, tatlı gibi böyle atıyoruz içine. Kepçeye katıp çıkarıyoruz. Ustanın önüne atıyoruz.
Aha yırtıldı.
Usta orada çıkarıyor.
Şu kaza yaptı o.
O trafik kazası heyecana geldi.
Heyecana geldim.
Evet usta, gerisi sana ait. Ustamızın bir de sesi de güzel bu arada.
Oo.
Hakkı Bulut'tan güzel söylüyor. Ferdi Tayfur'dan söylüyor.
Dinleyebiliriz ustacığım.
Yani meşhur olmak istiyor da.
Kaç yıldır yapıyoruz bu işi?
kırk senedir şu adam yapıyor.
kırk yıl.
Ben otuz beş yıldır yapıyorum.
Evet, ben güvenlik görevlisiyim.
otuz beş yıldır maşallah.
Ara verdim ama tekrar geri dönüş yaptım. Şu an usta bulmakta zorlanıyoruz.
Evet.
Yardım amaçlı geldim ben. Güvenliği bıraktım geldim. Esas ustamız orada. altmış senelik usta.
Maşallah.
Şişman göbekli olan.
Usta. Nereye gitti ya?
Şu gördüğünüz de daban simidi. Eski daban simidi dedikleri. Şu gördüğünüz şey gerçek o.
Evet.
Biz bu işi yaparken onlar daha başlamamıştı.